Arkadaşlar selamun aleyküm. Aleyküm selam diyeceksiniz büyük ihtimal. Bu videoya like, abone ve bildirimleri tüm yap, yorum yaz. Yalnız aynı adadayız. Tamam,
Alfiani.
Tamam. Şimdi geldik. Elytra'yı aldık arkadaşlar. Hemen taş makinesi yapacağım güzel. Belki bilmeyenleriniz varsa Minecraft'ta onu da bir öğreteceğim. Güzel hasar almadan indim Elytram'da. Hemen çıkaracağım. Arkadaşlar PUBG videosu da gelecek. Onu boş geçmem. Tabii ki PUBG videosu da çok eski kanalımda çekmiştim. O kanalı takip ettiyseniz artık etmeyin. Oraya video paylaşmıyorum. Çünkü o YouTube kanalım silindi. Ben bayağı bir üzüldüm silindiğinde. Emeğim vardı. Bayağı bir işlerim vardı. Hepsini oradan yapıyordum. Güzelce ne? Ama demek ki emek boşaymış, evet. Ben aşağı düştüm. Hiçbir şey almadım. Ve alacaksan al. Zaten aynı adada değiliz ya. Alacağım mı? Arkadaşlar ben çıkayım geleyim bir. Arkadaşlar amacımız bir adaya gitmek olacak.
Arkadaşlar şu mavi adada
Aynen.
oyun böyle başlıyor yani.
Aa, ben game mode'da kaldım. Bir dakika. Ben yukarı çıkarken game mode'da bırakmışım kendimi. Hay akılsız kafam benim. Arkadaşlar siz bunları unutmayın. Unutmayın. Yani.
Arkadaşlar
Da yün vardı. Orada yün var.
Ali
O yünler de zaten yukarıya koydum mu aşağısı boşluksa gider. Bilmiyorum. Ice makinesi demişler.
Arkadaşlar ben
Tabii onlar göremiyor ki. Bu arada yüzümüzü gösterebiliyoruz. Gel gösterelim.
arkadaşlar yüzünüzü göstereceğim.
Yanına.
Bu benim.
<laughs> Hem bu da göster hangi ada olacağını.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
O zaten beni biliyorlar biliyor musun? Şuradaki o mavi ada.
O mavi adada.
Ben şimdi
Ondan benim
bak tam su akan yerde
evet. Orada konuşmamız lazım. Orada konuştuktan sonra Allah'a emanet.
Allah'a emanet olacağız.
Allah'a emanet şey. Lan.
Ben ağacı kırıyorum şimdi.
Ben şu an yol yapmaya devam ediyorum.
Ben şimdi ağaçları kırdım. Şöyle öteki ağacı da kıracağım. Ve sonra eşyalarımı yapacağım arkadaşlar. Ben size şu taş nasıl yapışını da öğreteyim.
Onlar biliyordu.
Kanka bazıları belki oynamıyorsa, yeni yükledilerse bilmiyorlardır.
Evet.
Onu da bir öğretelim. Şimdi arkadaşlar bir tane delik açıyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burada zamanında yol yapmak.
Tamam. Dur bir. Bakın lav için böyle bir delik açıyorsunuz.
Hangi konuşacaksın ben?
Su için de böyle merdiven gibi birinci yer böyle, ikinci yer böyle olacak.
Evet arkadaşlar.
Şimdi o bir dakika bir sus.
Bu arada arkadaşlar
Şimdi bu turuncu yere lavı koyuyoruz. Bu yere de suyu koyuyoruz. Sonra ortayı açtık ve bu taş. He, şimdi söyle.
bu oyuncuları baştan var mı? Bundan düşmek öyle mi yoksa düşebilirsin.
Tabii benim gibi ayarları yapmak istiyorsanız da ben şimdi hemen onları da göstereceğim size. Benim gibi bakın böyle böyle böyle. Onda bu ayarlar daha kolay ötekine göre. Çünkü parkur yaparken en kolay klavye bu. Benimki. Onda belki daha rahat yaparsınız Mehmet'teki gibi ama ben benimki tercih ederim. Ama takipçiler kendi bilir değil mi Arda?
Evet.
Gel lan kırmızı geliştirdik yani oraya mesela. Biz takipçileri girelim.
Arkadaşlar ben bayağı yol yapmaya başlıyorum.
Ben
Give a damn about a hater when I feel like it.
bayağı bir yol arkadaşlar.
Not today, not today, not today, not tomorrow.
Başka yapıyorum.
Get out my way, please. I'm tryna get paid.
Belki geliyor, çok yapacağız şimdi de.
Not today, not today, not today, not tomorrow.
Ben ama siz benim vermeyin.
Get out my way, please. I'm tryna get paid.
I've been broke for 27 years.
Yeah.
I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro play. That's how I know you fake. Bitch. That's how I know you fake.
Hızlıca taş kazacağım 3 tane. Sonra demir kazacağım. İlk önce bir 3 tane tamam. Hemen hızlıca şuradan taş kazmamı yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. Şimdi hızlıca
Bu arada bu Minecraft şu sesleri çok korkutmuyor. Bir de karanlık madendeysen, değil mi?
ya. Bana göre normal.
Bilmiyorum. Ben de artık kaç seneden beri oynadığım için Minecraft'ta.
Abi biz çok şöyle hemen hızlıca ve 7 8 tamam yaptım.
Bir 64'te 4 tane yine toprak var.
Arkadaşlar hızlıca fırın yaptım.
Şimdi hemen sonra gidip değirmen
Hızlı yapıyorum çünkü hızlı olmak lazım bu Minecraft'ta. Özellikle speedrun yapıyorsanız.
Speedrun'dan
Speedrun çok kötü oğlum ya. Speedrun'da o kadar hızlı nasıl yapacaksın değil mi?
bu arada ben speedrun değilim aslında.
Ben de iyiyim de.
Yani şey yapman lazım. Speedrun'da arkadaşına vuracaksın, hızlıca koşan koşan zıplayacaksın.
Aynen.
Her zaman yemek yiyeceksin. Şeyler falan atlarken zorlayacaksın değil mi? Zor.
Aynen.
Bir de oyunu bitirenler var ya, onlar bayağı zorlanıyor.
Heh, ne var Porti? Portingen Streise. Ne var lan? Allah seni.
Arkadaşlar onun ismi Portal.
Portakal da diyor bunlar. Da portakal yenilir oğlum. At. Koyulmaz portakal diye. Hayır.
Oyun çok iyiydi.
Abi eşyalarım gitti. Öldüm ben.
Dikkatli olmadı değil mi?
Ben Game Mode'dan eşyalarımı alabilir miyim?
Bak.
Arkadaşlar çünkü almazsan ağaç falan hiçbir şey kalmadı. Of ya of.
O sen karakter koydun.
Oha. Kanka bu modda izleyici var.
Sen izleyebilir misin?
İzleyiciye tıklasam. İzleyici.
Şu an beni mi izliyorsun?
Oha. Bak.
Oha.
Oha.
Bir kendini aç, görünmez misin?
Kanka görünmezim galiba. Yanına geleyim bir.
Bir dur.
Sen buradasın değil mi?
Oha.
Beni görebiliyor musun?
Sen bu arada bir bloğun içinden ben de geçip yapabilir miyim?
Beni görebiliyor musun?
Ben de yapabilir miyim?
Bir dakika, bloğun içinden geçebiliyor mu?
Geçiyor.
Abi çok güzel.
Bana da yapsana.
Kanka tamam, video bitişinde sana da ayarlayalım.
Arkadaşlar Pars yok oldu.
E sen de çok oldun. Hadi bakayım. Abi izleyici çok yaratıcı.
Bize çok güzel değil mi ama?
Aynen.
Bu arada bunu normal Minecraft'ta da ekleyeceksin, tamam mı?
Zırh yok. Var.
Böyle çok güzel olmaz mı?
Galiba Minecraft'ta da var. Taş.
Arkadaşlar. Aa! Gel al beni. Gel al.
Ne yaptın?
Çabuk düştüm.
Tamam, eşyalarını geri almana izin veriyorum.
Öldüm.
Tamam, eşyalarını al hadi. Ama sadece sendeki olan eşyalardan alabilirsin.
Kasmayı şey yapabilir miyim? Çünkü tahta çok şey taş yok. Taş.
Taş yok. Tamam, yok. Arkadaşlar izin verelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bende kömür vardı. Kömür. Kömür nerede? Kömür, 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 kömür. Burada. Kömür vardı ve ne vardı arkadaşlar bize? Ham demir vardı. Tamam. Arkadaşlar ben hazırım. Ben kendimi yaratıcı yapıyorum.
Aa!
Şey yapmadım Mehmet'i.
Game mode'dan çıkartma. Çünkü şu an bir şey denemeye çalışıyorum da.
Çıkartmadım daha. Aa, bende çubuk da vardı. Dur. Çubuk yapmayı almayı unuttum. Pardon. Yapmayı ne alaka? Yapmak ne alaka?
Tamam, Game mode'dan çıkar.
Bekle, ben de hemen bir çubuk al. Ne aldım bakabilir miyim bir?
Bu. Sadece bu.
Sadece neden taş kazma aldım?
Eğlenceli istiyorum.
Bekle, ben hemen çubuk alayım. Neydi oğlum? Ok muydu? Ok değil. Kanka he, sopa. Sopa. Hı. <coughs> Alıyorum game mode'dan. Hayatta kalmayı alıyorum. Hazırım. Kendimi aldım. Ne oluyor lan?
Evet, ben adaya gelmiş bulunmaktayım.
Ben de hızlıca bunları bir pişireyim.
Oğlum bu adada bu ne? Bu kadar ada geldim, bu ne? Sandıktan gide gide.
Oğlum yün çıkıyor diyoruz ya zaten.
Ama bazen güzel şeyler çıkabiliyor.
İçine girebiliyor mu? Aha, aşağıda sandık var.
Burada da var sandık galiba.
Yok orada ya. Bak.
Şu içeride vardı.
Bak aynen aşağıya dal. Dal aşağıya. Dal dal dal.
Suda olduğum için kıramıyorum.
Oo!
<coughs> Bu arada bu taşlar çok güzel.
Arkadaşlar şu anda tam tamına 4 tane şeyim oldu.
Arkadaşlar ben bu oluyorum.
Çık.
Aa, ölmedim.
Arkadaşlar ben biraz aşağılara doğru gidiyorum. İnşallah.
Arkadaşlar ben biraz az önce ölüyordum.
Öl. Bana ne? Geber. Arkadaşlar. Oha! Diamondlara bak. Mehmet! Koş!
Ne?
Ne?
Onları sen kendin koydun.
Hayır aga, yemin ediyorum kendim koymadım.
Arkadaşlar kendi koyduysa yazınız.
Hayır. Hayır, onlar görmez ki. Ben yukarı çıktığımda da bunlar vardı zaten. Arkadaşlar bana
Arkadaşlar doğruysa doğru yazın. Yanlışsa yanlış yazın.
yanlış yazarlarsa ben kazanıyorum değil mi? Tabii inşallah bazen
Hayır, yanlışsa doğru, yanlış derlerse sen kazanırsın.
ben. Abi ben zaten bunları game mode'dan almam. Ben game mode'dan çıkmıştım aldığımda.
Aa,
Şansım varmış demek ki. Çünkü oyun bana girince bir şeyler yazdı. Sana bir sürprizim var. Madenin görürsün dedi. Ben girerken.
iki kedi ister misin?
Sana yazmadı mı onu? Sana yazmadı mı? Ha?
Kedi ister misin?
Kim?
Kedi.
Olur.
İlk önce senin adana gireyim, kedisi vereyim.
Ya vallahi yemin ediyorum bak öyle bir şey yazdı. Abi yemin ediyorum öyle bir şey yazdı ya.
Sana ilk başını izleyenler biliyordur.
Abi ilk başını kimse görmedi. Yanıyorum artık.
Arkadaşlar ben çok yukarı çıkıyorum.
12 demir, 13 demirim var. Gel sana demir verem. Fakir.
Düşüyordum.
Hemen şuradan bir elmas kazma. Hop hop hop. Oğlum zırhım çok güzel oldu lan.
Benim game mode'um şu şeyin el tam bittiği için gelemiyorum.
Oğlum Elytra'yı neden sandığa falan koymadın?
Oğlum önünde
Aa sende yok şey. Sende yok.
game mode'dan çıkar ya, ben bloktan gelirim.
Kanka sende şey yok. İzleyici. Blok alabilirsin istersen. Dikkatli ol ha. Arkadaşlar bu demirler pişerken biz de hemen gidip uyuyalım. Sen de uyu.
Ben yapamam.
Allah'ım ya. Gel lan bu çocuk yatağı yok.
Senin yanında bir daha yapmayacağım. O nasıl olur? Kediniz gelmiştir.
Ne var lan? Kazmam var ha. Kılıçları çekin. Ha sen miydin?
Kedi.
Beleş kedi. Aha altın var lan. Al. Altını alacağım. Elmas kazma ki.
Kömür ister misin veya elmas?
Bu arada sen o normal yap, yaratıklar koy.
Kanka yaratık. Yaratık mı geldi? Ne lan bu?
Hayır. Yaratık gelsin mi?
Aa, sana 18 tane demir vereyim.
Elmas.
Ha, bir tane de elmas. Şey yapıyorum. Arkadaşlar bir de game modu alınca sohbet yerine tıklayıp bu çizgiye tıklarsanız, yanındaki saate tıklarsanız gündüz yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi.
Mahmut da yapabiliyorsun.
Senin ben Mahmut Usta'na oğlum. Bir Mahmut Usta deme bir videoda. <laughs> Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Fuat, yanıyorsun Fuat abi.
Ama ben bir şey alabilirim.
Oo, <laughs> havada vurdu. <laughs> Kanka ben gidiyorum, hakkını helal et. Allah. Oğlum o kadar zırhım var lan.
Öldün.
Ölmedim. Ölmedim. Ölmedim.
Al!
Öleceğim. Ne oldu?
Oh. Altındaki sakın kırmayın. Baksana şu an buraya.
Sen game mode'dan aldım.
Şimdi
Arkadaşlar 17 dakikadır videodayız. Amacımıza ben ulaştım. Mehmet de ulaştı benim sayemde. Bitirelim mi aga videoyu?
o zaman arkadaşlar bitirelim.
Yani çünkü 17...
Bugün yorulmadık.
Bekle dur.
Bugün yorulmadık. Çünkü o zaman bunun ikinci bölümünü istiyorsunuz.
Oğlum birazdan gene video gelecek.
Bari bir
Şaşkın.
zaten yorulmadım.
Bir dakika ben beğeniyi de söyleyeyim.
100 beğeni.
Bu... Hayır.
Hadi 100.
Abartma. Gel, hiç bir videoma geldi.
50.
250 beğeni geldi bir ara bir videoma.
50.
Şey
50 olur işte.
15 beğeni lan. 15 çok
Arkadaşlar 15 beğeni gelirse bu videoya ikinci bölümü bugün çekiyoruz.
gelirse
Zaten çekmeye başlayacağız birazdan, değil mi Pars?
aynen de ben bu videoyu şimdi bitiriyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin ve
Son olarak da kendimizi öldürelim bari. Game mode'dan çıkar.
oğlum öldürmeyek lan. O kadar şey kastık.
Hadi şimdi başka bir tane harita var. Arkadaşlar görüşürüz. Kapatıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.